Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Bugün ciddili kurdele kasıyoruz. Artık sezon sonuna yaklaşıyoruz ve bu nedenden bugünkü videomuzda şöyle güzelce maçlar atalım ve iki bin iki yüz bandına gelelim. Eğer ki hızlı bir şekilde iki bin iki yüz olursak daha üstlere çıkmaya çalışırız. Şu anlık hedefimiz iki bin iki yüz. Dediğim gibi ikide iki yaparsak diğer maçımızı da atarız ve iki bin iki yüz kırk civarında bırakabiliriz. Maçların gidişatına göre karar veririz. Hep beraber bakalım maçlarımız nasıl geçecek göreceğiz. Şimdi rakibimiz Aşçı Kulesi oynuyor ve bu benim hoşuma gitti. Ben Aşçı Kulesi'ne karşı oynamayı her zaman sevmişimdir ve bunu söylemişimdir. Çünkü antiyim. Rakibin oynadığı desteğe karşı bir kez bile hata yaparsam, defansta bir kez bile hata yaparsam maçı anında kaybederim. Bu maçı yüzde yüz zorluk payıyla oynamalıyız ve bu şekilde çok rahat bir şekilde kazanabiliriz. Ama en ufak hatamızda bu maçı kaybederiz. Hemen köprüden biniciyi basıyorum. Çünkü neden binici bastım? Rakibin elinde elit barbarlar yok. Eğer ki rakibin elinde elit barbarlar olsaydı ben biniciyi basmazdım. İşte bu yüzden Clash Royale'de rakibin elini okumak, rakibin elini saymak çok önemli. Bir şey diyeyim mi? O elektro büyücü bizim kuleye bayağı vurur. on altı seviye ya. Dur artık vurma. Dur. Dur vurma. Yok artık o sonuncu da vursaydı. Harbiden olmaz yani o kadar. Elektro büyücü. on altı seviye oldun diye bizim kuleyi alacaksın ya. Şimdi elimde öyle bir koz var ki rakip sırf bu yüzden atağa çıkmaya korkuyor. O koz kesinlikle evrimli cellat. Evrimli cellat rakibe fena anti ve evrimli cellatı kesinlikle doğru yerde çıkarmalıyız. Evrimli cellatı kötü yerde çıkardığımız anda bu maçı kaybederiz. Şimdi Altın Şövalye uçsun. Altın Şövalye'yi feda ettim. Şimdi cellatı arkadan bırakalım. O Kara Prens'in vurmasına göz yumacağım. Eğer Kara Prens'in vurmasına göz yummasaydım direkt kuleyi de kaybederdik. Ama şu anda hasar yiyerek bu atağı kapatıyoruz. Kara Prens'i tutsaydık hasar yemeyi bırakın kuleyi kökten kaybederdik. Rakibin elinden şu anda elit barbarlar yine çıktı ve ben bunu fırsat olarak gördüğüm için hemen biniciyi basıp yine rakibi şahmat ettim. İşte bu yüzden Clash Royale'de el saymak var ya aşırı önemli. Ne zaman binici atsam rakip fark ettiyseniz hiçbir şey yapamadı. Ve kırk saniye kaldı. kırk saniyede ben defansa çekilsem zaten benim defansımı aşamaz.
Hemen özelliği basalım. Tamam. Şu an elimde muhafızlar da var. Hemen muhafızları bırakalım. yirmi sekiz saniye kaldı. Biz topu yanlış atmışız bu arada. Allah'tan kuleye gitmedi. Topu kötü atmışız. Topu biraz daha sol üst tarafa atmalıydık. Biraz sağa doğru atmışız ve dev goblin topa gelmedi. Yani kuleyi kaybedebilirdik. Şu an kuleyi kaybetmediğimize sevindim. Kuleyi kaybetseydik zorlanabilirdik. Ya yine yenerdik de. Maç bayağı bir zora binerdi ama şu anda maçtan galibiyetle ayrılıyoruz. Harika ataklar yaptık. Nerede, ne zaman atak yapacağımızı çok iyi bildik ve bu sayede bu maçtan galibiyetle ayrılıyoruz. otuz kurdelimiz hayırlı uğurlu olsun. Şu anda iki bin iki yüz kurdeli giriş final maçındayız. Hadi bakalım bu maçta yenelim ve iki bin iki yüz kurdeliye ulaşalım. Mezarlık. <laughs> Rakibin flamasında mezarlık olduğuna göre mezarlıktır yüksek ihtimalle. Bakalım. Evet. Kendini çok belli ediyor rakip. Herhalde çok özgüvenli. Direkt mezarlığı böyle yapıştırmış flamalar kısmına. Normalde evrimsiz cadının yüzüne kimse bakmazdı. Evrimsiz cadı kullanılmazdı. Ama ne zaman ki evrimli cadı oyuna geldi, evrimli cadı bayağı bir metaya girdi. Ve şu sıralar özellikle mezarlıkçılar evrimli cadıyı sıklıkla kullanıyor. Şu an rakibimiz de bir evrimli cadı destesi oynuyor. Evrimli cadı mezarlık destesi oynuyor. Evrimli cadı benim için tam bir baş belasıydı ilk çıktığı zamanlar. Ama şu an destem evrimli cadıya fena şekilde anti. Bu maçı doğru oynarsak yeneriz. Arkadan cellatımızı bırakalım. Cellatın evrimi dönsün. Çünkü rakip de fark ettiyseniz cadının evrimini döndürmeye çalışıyor. Ve biz de bundan fırsat bilip biz de cellat evrimini çevirelim. Cellat evrimi çok sağlam bir evrimdir. Benim altın şövalyem de var. Bu yüzden bu maçta avantajlıyım. Ama bakın maç kesinlikle kolay değil. Yapacağımız en ufak hatada maçı kaybederiz. Zor maç. Bayağı bir odaklanıp öyle oynamalıyız. Şimdi ben muhafızları döndürdüm. Muhafızlar evrimini döndürdüm. Normal muhafızlar güçsüz ama evrimli muhafızlar güçlü. Rakip bu hatayı nasıl yapar ya? bir x'te şu yediği hasara bakın. Şu anda mezarlık mı atacaksın? Mezarlık da atamaz ki. Şu an iksiri yoktur. Vay be, rakip bayağı kötü oynadı. Bir şey diyeyim mi? Ben bu kadar maçın erken kopmasını beklemiyordum. Ama bakın mezarlıkçılar comebackleriyle meşhurdur. Yani erken konuşmayalım ama bir x'te hiçbir mezarlıkçı bu kadar fazla hasar yememeli ki yemezler zaten. Yani bu videoyu izleyen mezarlıkçılar vardır. bir x'te bu kadar hasar yemek normal değil mezarlık desteleri için. Çünkü mezarlık desteleri bakın bir de binici de gidip vurdu. Çünkü mezarlık desteleri zaten defanslarıyla meşhurdur. Şu anda rakibin attığı mezarlık tam bir çırpınma mezarlığı. Yani hiçbir anlam içermiyor. Artık kaybedeceğini anladığı için normalde yapmayacağı ataklara başvurdu. Yani hasar versin zaten bir x'te o kadar çok hasar yedi ki ben hasarı artık göz yumabilirim.
Tamam. Havai fişekçiyi bırakayım. Havai fişekçi orada kuleye vursun. Bakalım tahmin edecek mi? Etmedi. Evet. Çok geç kaldı. Ya rakip kötü oynadı. Rakip iyi oynasa bu maç var ya çok kıran kırana bir maç oluyor. Hem de bayağı çekişmeli bir maç oluyor. Ama rakip destesini kötü oynadı. Ya ben şunu demek istiyorum. Bu rakibe kötü oyuncu demem. Belki tilt'e girmiştir. Belki bu maçta kötü oynamıştır. Anlık olarak maçı kötü oynamıştır. Ama iyi oyuncu olabilir. Bir gerçek var ki bu maçta kötü oynadı. Ve bu maçımızdan galibiyetle ayrılıyoruz. Güzel maçtı. Bizim için zevkli maçtı. İnşallah tüm mezarlık maçlarımız bu maç gibi olur. Yani inşallah rakiplerimiz böyle olur. Ben hiç böyle keşke bu rakibimiz de iyi oynasa demem yani. Kötü oynasın. Hepsi kötü oynasın. <laughs> Şimdi dünya sıralamasına giriyoruz. Dünyada sekiz bin sekiz yüz kırk üçüncü sıradayız. Ve videomuz başta dediğim gibi ikide iki ile başladı. Yani ikide iki olmasa iki bin iki yüz olana kadar maç atmaya devam ederdik. Ama videomuz kısa olmasın. Bu yüzden hemen bir tane daha maça girelim. Bakalım bu rakibimiz hangi desteği oynuyor. Hemen biniciyi köprüden bırakalım. Ya sen de mi mezarlık oynuyorsun? <laughs> Bu da mezarlık oynuyor arkadaşlar. Evet. Az önceki desteğinin aynısını oynuyorlar ya. Bakın ben demiştim ya popüler oldu diye. Bu deste şu anda metada. Yine karşıma geldi. İyi oynamalıyız. Yani iyi oynamazsak kaybederiz. Geçen maçta rakip kötü oynamıştı. Ve biz de hatasız oynamıştık. Bakalım şimdiki rakibimiz nasıl oynayacak? Hata yapacak mı? Sağlam mı oynayacak? Hep beraber görelim. Şu anda rakip bekliyor. Ben rakibi bekliyorum. Rakip beni bekliyor. Hadi artık bir kart at. Atmıyor. Evet, şu anda rakip kart atmıyor. Muhafızlar ile çıkılmaz cadısı var. Cellat atmaz. Cellat atarsam ters kanattan cadı mezarlık hata yapabilir. Bu yüzden en iyi hamle bizim altın şövalye atmamız. Altın şövalye iyi bir başlangıç hamlesi oldu. Fişekçi ile kuleye hasar vuralım. O fişekçi gider yine bir tane vurur değil mi? Tamam. Rakibim zehirli defansta harcatmamız bizim için güzel oldu. Ve bu sayede bizim kulemizi zehir atamayacak. Ya mezarlık maçları kıran kırana geçtiği için böyle uzatmaların sonunda aa hataya bak. Ne oluyor? <laughs> Hemen cellat ve binici. Binici ittir cellatı. Bu arada cellatı bilekten öne attım. Cellatı öne attım ki binici koştuğu zaman cellatı ittirsin ve ikisi birden kuleye ulaşsın. Çünkü rakip çok büyük bir hata yaptı. Yediği hasara bakın. Rakip bayağı büyük hata yaptı. İnşallah devamı gelir. Hemen şimdi muhafızlarımızı bırakalım. Önden çıkmalıyız çünkü rakibin zararı bayağı bir fazla. Hemen havai fişekçiyi bırakalım ve havai fişekçi kuleye az bile olsa vurur belki. Tamam tamam sorun yok. Şimdi bir hata yaptı. Canı iyi indirdik. Yani ama maç zor geçecek. Kolay maç değil. Altın Şövalye'nin özelliği elimde hazır. Hemen özelliği basalım ve cadıyı indirelim orada.
Evrimli cellatı sadece evrimli cadı için kullanmalıyız. Yani evrimli cadı atmadan kesinlikle evrimli cellatı çıkarmamalıyız. Özelliği çok kötü bastım be, tüh. Tamam, şimdi evrimli cellatımızı hemen sağdan bırakabiliriz. Şimdi soldan atak yapmayı deneyebiliriz diyecektim ki tam da söylediğim gibi soldan atak yapıyor. Çünkü ben sağ tarafı kilitlemiştim. Hemen muhafızlarımızı bırakalım. Korumalarımız orada iyi çıkaracak. Hemen bir de altın şövalye bırakalım. İyi hasar yiyoruz. Ama bunun dönüşünde iyi bir hasar verebiliriz de. Tamam, cadı öldü. Evrimli cellat sağdan gidecek şimdi. Hemen biniciyi bırakalım. Altın şövalyenin özelliği elimde hazır. Altın şövalyenin özelliğini basacağım şimdi. Ama uygun bir fırsat bekliyorum özellik için. Şimdi basalım. Uç. Ah be, kuleye uçsa güzel olurdu da çok büyük şeyler bekledik Altın Şövalye'den. Altın Şövalye sağlam ya. Benim desteme Altın Şövalye çok uyuyor. Yani iyi ki Altın Şövalye bir buff almış. Karşımda olmasını sevmem ama destemde olunca bir güven veriyor Altın Şövalye. Cellat oradan yine cadıyı temizler. Benim yine evrimli cellatım döndü. Hem saniye dazılıyor. Evrimli cellatı savunmada kullanacağız yine. Ve bu şekilde maçı galibiyetle tamamlayacağız. Şu anda full odak oynamalıyız. Fişekçiyi sağ tarafa doğru attım ki zehir atsa bile benim canı yüksek olan kuleme hasar versin. Ve bu şekilde sol kulemizi indiremesin. Özelliği basarsam Altın Şövalye kuleye uçar mı? Bastı özelliği, uç kuleye. Uf uf of. Şuna bak be. Altın Şövalye sen ne yaptın öyle? Helal olsun. Hemen korumları atalım. Şuraya bir topu bırakalım. Tamam, çok güzel. Hemen sol tarafa bir fişekçiyi bırakalım. Tamam tamam güzel. Altın Şövalye'yi sağ tarafa bırakalım. Bir hata çıkalım mı? Öl cadı. Öl cadı artık. Cadı öl öl. Tamam. Altın Şövalye kuleye uçar mı? Kuleye uç Altın Şövalye. Vallahi uçacak gibi. Uç. <laughs> Bu ne? Altın Şövalye sen ne yapıyorsun ya? Altın Şövalye yuh artık ya. Kendi kartımın yaptıklarına ben bile inanamadım. Çok harika maçlar attık ve üçte üç yapıyoruz. Kurdelimiz ise iki bin iki yüz elli kurdel oluyor. Bakalım dünyada kaçıncıyız? Dünyada ise yedi bin dokuz yüz seksen beşinci sıraya geliyoruz. Bir de Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de şu an anlık olarak kaçıncıyız? Hemen bir yerel tablosunu açalım. Yerelde ilk iki yüzde var mıyızdır acaba? Yani ilk iki yüze girmiş olabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen yereli açalım. Bakalım yerelde kaçıncıyız? Şöyle bakalım bakalım. Hemen inelim şöyle aşağı ve yerelde ise yüz doksan dokuzuncu sıradayız. Harikayız. Yerelde ilk iki yüze giriyoruz ve hep beraber daha yukarı çıkmaya devam edelim. Bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Videomuza like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.